Bayanlar baylar, sevgili dostlar, YecGamersworld kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyun ya da herhangi bir şey değil, Spider-Man No Way Home'u kısaca birleştirmek istiyorum. Filmden beklentim hani umduğum gibiydi. Sinister Six'e pek yer verilmemiş. Yani 6. üyemiz yoktu. 5. üyemiz vardı. Bunun dışında Flash Thompson daha hala hani oyuncu olarak bu filme uymadığını, o tipiyle, esmer tipiyle uymadığını. Çünkü bizim bildiğimiz Flash sarışın olan bir karakter. Venom'u gene gördük After Credit'te. Bir simbiyot parçası bıraktı. Hani bunun dışında 3 Peter'ın Ben amcasını kaybedip büyük sorumluluk istemesi demesi çok güzel. Octavius hala da tabii o filmde art teknolojiyle yapıp yüzündeki kırışıkları belli etmeyip o yaşına rağmen hala iyi rol yapması ki ana kötümüz zaten Willem Dafoe, Green Goblin. Hala çatlak, hala güzel. Tom Holland'da zaten lafım yok. Ayrı bir oyunculuğu var. May Hala zaten öldü. Bu konuda dediklerimizin çoğu doğru çıktı. Bir de beğenmediğim bazı sahnelerden bir tanesi de sürekli bazı yerlerde özellikle sürekli savaş sahnelerinin çok kısa olması. Yani böyle bir oyundaki gibi bekliyorlar, saldırınca saldırıyor. Bunlar çok iyi değil. Özellikle arka muhabbetlerdeki örümceklerin, mesela Andrew'un Jamie Foxx'la Electro ile olan muhabbetinde siyahi örümcek adam Miles Morales'e gönderme yapmaları. Alfred Molina'nın Tobey Maguire'la nasılsın, hani neler yapıyorsun, yarım kaldı gibi çok fazla belirtmedi. Yani iyi gidiyor diyor. Ben hala da devam ediyorum diyor. Bunun dışında Green Goblin'in yani Willem Dafoe'nun muhteşem oyunculuğunu hala daha sergiliyor olması. Neden 6.'ya yer verilmediği ve arka planda Mary Jane'lerin de neden görünmediği. Yani çok kısa bir sahne hani olduğu için bu kesitler uzatmamak istenmiş. Bunun dışında da Andrew Garfield'ın The Amazing Spider-Man 3'ünün çekileceği söylentileri var. Bu da yani yabancı kaynaklardan baktığım kadarıyla ne kadar doğru ne kadar yanlış orası tartışılır. Tobey'li bir veda düşünüyorlarmış ki Tobey Reis'in tabii biraz bir kilo vesaire bir vücut forma girmesi lazım. Biraz tabii sorunları da var, ayrı bir konu, kişisel problemleri. Bir oyuncuların oluyor zaten. Hani eleştirmeye gelecek olursak da film 10 üzerinden 8 veriyorum. Özellikle May Hala'nın ölmesi, işte o Peter'ın kendi kimliğini unutması şeyleri zaten çizgi romanlarda çok paralel ama değiştirip uyarlanıp yapılması yönünden olmuş. Eğer Peter'ın yani Tobey Maguire'ın tekrar gelmesini düşünüyorsa MCU ve Sony, Marvel, Miles Morales'i yan karakter olarak düşünüyorlarmış. Peter yani Tobey Maguire'ı öldürüp. Bu pek olur mu bilemem. Bu fan kitlelerin biraz tepkisine olabilir. Andrew'da 3. bir Amazing Spider-Man de olabilir. Arkadaşlar hani dediğim gibi 10 üzerinden 8 veriyorum. Genel olarak da konusu yani güzel, maceralı, komik espriler de var. Dediğim gibi çok yakında oyunlara da devam edeceğiz yeni ekipmanlarla beraber. Bunun dışında kanalıma <laughs> hala abone değilsen abone ol, bildirimleri aç. Abone ol yani. Abone olmayanlarınız varmış hala da. Hani filmi izlemeyenler varsa gitsinler izlesinler. Ama dediğim gibi bu Spider-Man'in tek bir filmini izleyip de konuya hakim olmayanlar diğer serileri de izlerlerse, tabii Marvel'ı sevenler dediğim gibi baksınlar. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada herkesin yeni yılını kutluyorum. Herkesin yeni yılı sağlık, mutluluk getirsin. Bütün ülkemiz adına. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diyorum. Sağlıcakla kalın.